Ne var orada?
Balık.
Balık? Abi balık mı alıyor? Bakalım mı bakalım? Gidelim bakalım. Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz denizdeyiz. Elif burada bir tane abi gördü. O balık tuttu değil mi?
Evet.
Gidelim bakalım bakalım abinin balıklarına. Kaç tane tutmuş abi?
Kaç tane balık var?
Abi plajın şeyi oldu. Favorisi oldu. Oo, iki tane birden hem de kocaman kocaman, bakar mısın?
Oh.
Elleme ama o şey, o sokar, çok yakar.
Tehlikeli biraz.
Öyle mi?
Ha, bu taraftaki.
Şu değil mi?
Hı hı.
Renkli renkli olan.
Dikenleri var sırtında biliyor musun?
Adı ne onun?
O sokar. Şuna koyarsın ama.
E peki yüzerken de ısırır mı acaba o?
Başka.
Da sokar.
А сока?
Da.
Yok,
<laughs>
Нет, опасно, он говорю.
yüzerken pek yanar.
Опасно, он может кусать.
Да.
Да.
Да, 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 я не знаю, но он сказал так, он может кусать.
O
A
Oo.
elinize batmış çok yakar.
başka.
Bakar mısınız ya?
Başka balık.
Bilmeyen birisi yani şimdi değse ona
Если может кусать.
Tabii.
bayağı bir canı yanar.
Вот это да.
Peki yüzerken de ısırır mı acaba?
Класс.
Yüzerken ısırmaz ha?
Şişirir de sırtını видать.
Ha. O kadar ha? Bakar mısınız ya? İsmi ne o balığın?
Это нет, кефаль она нет, а вот та
Sokar. Sokar diyor.
Ha, sokak balığı.
зубатая, видишь, зубатая.
Baba oraya görüyor musun abi, bak oraya şey atıyor, ekmek atıyor, ondan sonra tutuyor.
Başka balık nasıl?
Ha, evet, ben sana dün hani çektim ya suyun altında video, bak bu balıklardan çok vardı o zaman. Abi de öğrenmiş bak, hemen görüyor musun? Hemen geldi buradan tutuyor balıkları.
Oh, bak bak.
Aa evet, çok güzel değil mi?
Evet, ben bu beğendim.
Ama işte onlara, buna dokunabilirsin de öbürüne dokunamazsın.
Ну что, такая Ой, слушай, это без шкуры.
Abi öyle söyledi. Öbür не надо, не надо.
Это как окунь наш.
Да, да.
Вон, погляди,
Ну да,
Ага.
какие перья на нем колючие, да?
Ellemezsin ona söyle de.
Но
Так она совершенно без кожи, вот та, вот гладкая такая.
он говорил не только там, но да, он очень опасно, он говорил.
Я вижу, что она колючая. Я все вижу.
Ama yenebiliyor öyle mi?
Tabii çok lezzetli o.
Çok lezzetli bir balık ya.
Ha, hem de lezzetli. Ama işte tehlikeli. Bak ikisi arkadaş oldular Elif. <laughs>
Ben istiyorum başka. Ben istiyorum.
Hani kutlu elma en tatlı elmadır diyorlar ya.
Şimdi abi o zaman şans dile abiye de tutsun bir iki tane daha göstersin sana.
Ben istiyorum beyaz.
Dokunmak mı istiyorsun?
Evet, beyaz.
Abisi dokunabilir mi?
Beyazına dokun ama.
Dokunabilir mi? Tamam.
Beyaz.
Tabii tabii.
Al dokun bakayım bak.
Beyazını yakar.
Hop.
Beyazdaki yerini elletme Ömer abi.
Aman. O, da. <laughs> Nasıl oynuyor? Dokunabilirsin buna. O. <laughs>
<laughs>
Kocaman değil mi?
Evet. Çok taktı.
Kocaman ya, çok güzel.
Bu çok taktı.
Çok güzel. Ama bak bu tehlikeliymiş. Bu amca tehlikeliymiş. Amca biz sana yaklaşmıyoruz.
Bak her tarafında var.
Evet, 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 görüyor musun dikenlerini? Biz sana dokunmuyoruz. Sen merak etme amca.
<laughs>
<laughs> Uzaktayız sana, uzaktayız.
Ben bu beğendim.
Gözlere bak, gözlere, canlı canlı Elif.
Ben beğendim beyaz.
Çok güzel değil mi? Beyaz beyaz.
Evet.
Bunlardan şu anda çok var içeride. Ama sadece buna dokunabilirsin ona.
Ya bunların bir özelliği var. Bunlar ben bir ara serpme atıyordum. Gece serpme atarız biz.
Yine denize öyle mi?
Tabii serpme atıyorsunuz.
Hı.
Ağın içine ne geliyorsa hepsini topluyorsun.
Çok güzel bu bak.
Bunları almıyorduk zaten.
Hı.
Yumurta zamanı atıyorduk yani.
Yumurtasını evet anladım. Elif kedi sever gibi seviyorsun be balığı.
Evet.
<laughs> Köpekleri sever gibi seviyorsun balığı. Korktun mu? Zıpladı değil mi? Hop yaptı.
Evet.
O senden korkuyorsa ondan korkuyor.
O senden korkar be, sen ondan niye korkuyorsun? <laughs> Oh, bak nasıl zıplıyor.
Nasıl zıplıyor evet.
Of, takla atıyor be. Oğlum aman aman aman. Of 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 of, maşallah maşallah maşallah.
Bu ne?
Bak
Kaçırdı.
Oo! Bu ne, bu ne?
O, balık yok orada. Ekmekleri aldılar abiden. Teşekkür ettiler abiye.
ekmeği nasıl aldı
Ekmekleri aldılar. <laughs>
<laughs>
Abi sevaba girmiş oldu şimdi.
Çıkmaz bu.
<laughs> Balıkları besledi değil
Evet.
Çıkmaz da yani çok derinde olması lazım.
mi? <laughs>
Ben en bu beğendim balık beyaz.
Beyaz balık değil mi? Kefalmiş onun adı.
Sen de bacağını yiyecek senin. Eyvah.
Ben en beyaz beğendim.
Çok güzel değil mi?
Onlar da var.
Evet.
Neymiş onun adı? Söyle bakayım adını.
Hangi?
Beyazın adı neymiş?
Beyaz kakay.
Kefal. Kefal.
Defal.
Kakay.
Hı hı.
<laughs> Defal.
Duydun mu abi ne diyor Elif?
Ne?
En aptal balığıdır diyor denizin kefal. <laughs> Neden?
Vallahi atılmaz vallahi.
Neden?
Neden? Çünkü hemen böyle atlıyor. Ha bir de sazan derler değil mi? Sazana da derler. Doğru söylüyorsun.
Biz en çok şeyle uğraşırdık. Levrekle. Levreyi yakalamak çok zor.
Aslında aynı aile değil mi bunlar? Çok benziyor levrek de kefale yakın.
İleride var.
Zaten balıklar hepsi aynı familya da.
<laughs> O da doğru. O da doğru.
Onlar kıpır kıpır ediyor bak ileride.
Baba.
Aa!
Şimdi ekmeği alıyorlar. Oltaya yakalanan yakalanıyor.
Tomazlık yapıp yiyen kaçıyor.
Ya.
Bak.
İleride var. Kıpır kıpır ediyor. Ekmek sürüklediler galiba oraya.
Ne zaman gelecek balık?
Bilmiyorum, bir sor bakayım. Bağır bakayım balık amca ne zaman geleceksin de. <laughs>
Ne zaman gelecek?
Balık kardeş hadi gel de. Bak.
Hadi gel balık, seni bekliyoruz de.
Aa, aba.
Aa bak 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 bak. Gene uyanıklar geldi bak. Buraya hep uyanıklar, okumuşlar gelmiş buraya Elif.
Evet.
<laughs>
Çağıralım balıkları, olur mu?
Hepsi öğrenmiş. Bak şimdi ekmek atacak abi oraya bak.
Bak şimdi ekmek attılar, onlar hepsi buraya toplanacak.
Ekmek atacak, hepsi gelecekler şimdi. Yakına toplanacaklar hepsi.
İşte ben istiyorum.
Sen git anneden al gel, ekmek at.
Git al gel anneden. Sen böyle böyle bu tarafa ama bak bu tarafa. Sağa doğru git. Abiye zararın olmasın. Oltaya yaklaşma. Heh. Heh, denize doğru git at içine. Gelin balıklar da çağır ama balıkları.
Balık şu şeyde kaynıyor herhalde.
Çağırırsan gelirler.
Bak şura var ya yuva gibi. Yok yok adam değil ya şu aşağı bak bak.
Heh. Çok yakına attın canım. Daha uzağa atsana.
Adam değil adam geride ya.
Nasıl bir zihniyet ki bu? Şu taşları dökmüşler şuraya.
Bak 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 gördün mü?
Şezlong satmak için.
Denizin yaptığı şey değil, değil mi bu?
Yok canım, özellikle getiriyorum.
Belediye gibi.
Belediye değil, otel sahipleri.
Otel sahipleri. Denizin içi.
Peki ne olacak başka?
Gidin şeye.
Bak şimdi Elif. Bak bak o ekmekleri yiyecekler bak şimdi.
Ana bu bütün yok artık burada.
En az 1 milyar girdiler.
Şimdi gelirler onları yoklarlar.
Gel. İleride geçiyorsun. Gidin oraya gidin. Kum. Burası da kum bir zamanında.
Elif, Hatice'yi sever gibi seviyorsun be. <laughs> Çok kibar kibar seviyorsun.
Değil mi?
Evet.
Ne güzel yerler var orada.
Çok güzel. Öyle mi?
Orman denizle birleşmiş.
Hop.
Marmaris'ten buraya geldi.
Bak uzağa attı.
Şeyde yok böyle bir şey. Marmaris'te böyle bir yer yok.
Bodrum'da da yok.
Ne kadar büyük. Kaç tane var bak. Uuu, bir sürü toplanmışlar oraya. Anam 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 anam.
Orada.
Evet baksana bak orada sanki altında böyle bir ahtapot var gibi.
Suyu geldi. Şimdi gelirse gelir artık.
Evet.
Avucu balık kovalayacaksın. Hiçbiri kalmaz.
Aman yarabbim hepsi. Çünkü az önce attığımız ekmekler o tarafa doğru gitti.
Ha, atıyor o tarafa doğru atıyor.
Dalga o tarafa doğru gönderdi. Bak şimdi hepsi oraya toplandı.
Evet.
Şimdi oltayı da alır da küçük bunlar ya. Büyük yok.
Sen bir tane büyük peşindesin öyle bir.
Valla ben hep büyük avlıyorum.
1,5-2 kiloluk bir şey gelecek.
Hala can çekişiyor.
Ama bayağı büyük büyük yani.
Demek öyle büyükler.
O küçük öğrenemedi.
Of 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 of. Olta tam arasında kaldı şimdi.
Çiviye bak ya.
Evet.
Harbiden.
Hakikaten kaynıyor balıklar.
Çok, bakar mısın bak ne kadar çok balık var görüyor musun? Zıplıyorlar bak, yukarıda bile görünüyorlar.
Küçük ama hepsi ya.
Küçük mü?
Oh, oh.
Aldım da.
Hop hop hop.
Her zıplıyor vallahi.
Bak bak. Kaçtı mı gene?
Oh.
Gene kaçtı görüyor musun?
Eyvah eyvah.
Yine kaçtı, yine kaçtı.
Şan. Dur. Çekil hemen şimdi o grup dağılmadan abi bir daha atacak şimdi.
Sokaklara dağıtıyor.
O sürü dağılmadan bir daha atacak şimdi abi.
Bunlar hepsi küçük.
Oo lo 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 bak bak bak. Elif görüyor musun ekmekleri nasıl yiyorlar?
Evet.
Aman Allah'ım.
Aa, bak bak.
Vay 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 vay. Şuna bak.
Yo, aralarında büyük de var.
<laughs>
Abla bunlar şu tuttuklarım kadar. Büyük balık yok şu anda. Büyük balık geldiği zaman
Ulan ne olacak ya?
Abiye göre bunlar ufak.
göreceksin yaklaşık.
<laughs> Yani bence büyük aslında bunlar ama.
E sen de o zaman balık yakalar.
Ama alışmış demek ki büyük büyük almaya.
Yakalanmak yok sonra.
Biraz daha derinde tabii.
Aslında dediğin gibi 5-6 tane bunlardan oldu mu 1 kilo.
Büyük balık ileri geldi bak.
Baba, evet bak.
En arkada. İyi salla Ilgaz, iyi salla.
He, ta ileride doğru diyor.
Nasıl çok uzak gidiyorlar?
O, evet bak. Abi dışarıdan bakınca görüyor nerede ne var.
Artık o ustası olmuş herhalde bizim gibi oğlum.
Tabii tabii.
Ay şuna bak, ta kenara kadar geldi. Aa, aa şunlara baksana.
Suyun dalgasından görüyor. Görünüyor mu?
Şuraya bak.
Ne? Hemen hemen bunlar kadar var onlar da.
Vardır.
Bunlar hep
Gördün mü? Diyorum ya.
Bak bak bak. Yakında, çok yakına geldiler, görüyor musun?
Ha, onlar çok küçük ya. Deminkiler gibi değil.
Deminki o grup çok büyüktü.
Onlar hep
Bak şu aradan giden de büyük. Bak bak. Sık sık geçiyor aradan.
birazdan büyük balıklar gelir.
El ayak çekilince mi geliyorlar?
Yok ondan değil ya. Bu saatlerde çıkıyor normalde de.
Ha. Biz abiye şanssız geldik Elif be.
Yok.
Biz yokken bak 2 tane almıştı.
Sizin suçunuz değil.
Ana. Bana boş ver.
Büyük küçük balık kolay kolay yakalan.
Çok çok belli.
Elini alabilirsin şimdi. Büyük balık ileride.
Ölmedi ki daha.
Bak bak büyük balık gelmiş Elif.
En büyük balık.
Şimdi bakalım deneyecek abi almayı. Kavga ediyorlar Elif. Ekmekleri yiyeceğiz diye kavga ediyorlar. Görüyor musun bak?
Değil mi? Ha.
Of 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 of.
Bunlar biraz iyi.
Of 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 of.
İleriki yakaladığımdan iyi.
Hatırlıyor musun? He?
Ha. Elif kim yiyecek kavgası yapıyorlar, görüyor musun? Hadi. Hadi gidelim artık. Abiye bol şans dileyelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sevdin mi balığı?
Evet.
He? Biz de tutalım mı? Biz de tutalım mı?
Evet.
Yarın biz bizim yöntemle tutalım burada.
Evet.
Hani böyle şişenin içine taş koyup bırakıyorduk ya.
Evet.
Balıklar içine giriyordu, çıkamıyordu sonra.
Evet.
Yarın öyle tutalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi arkadaşlar bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye. Görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Anam Elif o ağızlarının haline böyle. <laughs> Çikolata yemişsin, mahvolmuş ağızların. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenin lütfen. Bir de yorum yazın lütfen. Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.